Ege Ön TV'nin değerli izleyenleri, Bakım Kongresi'nin ikinci gününde Duyar Vana firmasının önündeyiz. Yanımızda Onurcan Bey var. Onurcan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Öncelikli olarak genel olarak organizasyon ve süreçle alakalı çok teşekkür ederiz. İsmim Onurcan Şahin, makine mühendisiyim. Duyar Vana firmasında 5 senedir iş geliştirme yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Duyar Vana firması Türkiye'nin en büyük vana ve yangın üreticisi pozisyonunda yarım asırdır 100 küsur ülkeye ihracat yapan Türkiye'nin güçlü sanayi firmalarından bir tanesi. Hem yurt içi hem yurt dışında tüm süreçlerimizde hem güçlü bir üretici olarak hem de çok büyük bir ihracatçı olarak ürünlerimizi en üst noktada kaliteli, sürdürülebilir ve çevreye dayanım ve kalite anlamında odaklı bir süreçte süreçlerimizi ilerletmekteyiz.
Çok teşekkür ederim Onurcan Bey. Peki Bakım Kongresi'nin sizin için önemini bizden bahsedebilir misiniz biraz?
Şimdi tabii bakım konusu çok çok önemli bir konu. Çünkü özellikle yatırımlar yapıldıktan sonra, devreye alındıktan sonra oraların yaşaması lazım. Ortalama bir binanın, bir mekanik tesisat hattının veya oradaki üretim hatlarının belirli bir yaşam ömrü var. Bu yaşam ömürlerini uzatmak, onları kaliteli bir şekilde sürdürülebilir bir noktada iletmek için bunların belirli dönemlerde, belirli süreçlerde bakımlarının yapılması çok önemli. Yani oraya sistemi kurdum, ürünleri oraya entegre ettim, sistemi çalıştırdım. Yalnız bunların ne kadarlık süre içerisinde, hangi periyotlarda bakımlarının yapılması, o bakımlarının dokümantasyon sistemiyle diğer birimlere aktarılması ve bunun bir şirket politikası ve şirket kanunu olarak sistemine yazılması gerekiyor. Özellikle bizim ürün gruplarımız belki ilgili yerin, ilgili projenin 20 senelik, 30 senelik süre içerisinde belki bir, belki de hiç çalışmama durumu olan ürünler. Çünkü sadece yangın çıktığında devreye giren sistemler bunlar. Yalnız sizin orada yangının ne zaman çıkacağını, nasıl olacağını, hangi hatta çıkacağını bilemediğiniz için her an, her saniye yangın çıkacakmış gibi bu ürünlerin orada hazır bir şekilde, kullanıma uygun bir şekilde olması için bakımlarının, testlerinin, belirli dönemlerdeki periyodik süreçlerinin ve belirli takvime entegre edilmiş uygulamalarının yapılması çok önemli. Bundan dolayı da Duyar Vana olarak çok büyük bir misyonumuz var. Hem Türkiye'de hem dünyada yangın anlamında ve vana anlamında en kaliteli ve güvenilir bir firma olma misyonumuz var, mottomuz var. Bu anlamda da bu bölgede de olup buradaki iş ortaklarımızla da bir araya gelmemiz ve ürünlerimizi ve süreçlerimizi anlatmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki kongre nasıl geçiyor? Kalabalıktan memnun musunuz?
Kongre güzel. İlk gün biraz orta gibiydi. İkinci gün daha güzel. İnsanlar geliyor. İlgili bir ekip var, ilgili insanlar var.
Öğrencilerin gelmesi çok güzel. Çünkü özellikle genç işsizlik ülkemizin büyük sorunlarından bir tanesi. Bu anlamda gençlerimizin buraya entegre olması, onlara çok küçük bir noktada bile bir kıvılcım yaratabilmemiz ve bu tarz yerlerde olmaları, görgülerini, bilgilerini, backgroundlarını iyi bir noktaya getirmeleri çok çok değerli, çok kıymetli. Eğitim gerçekten çok önemli bir argüman. Bu da kongrenin ana konusu eğitim. Bu da çok önemli bir süreç. Eğitim acıdır ama meyvesi tatlıdır. Umarım buradaki tüm süreçlerde iş ortaklarımıza, gelen insanlarla da iyi bir noktaya geliriz diye umut ediyoruz.
Çok teşekkürler Onurcan Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.